Haftalık grafikte en yüksek seviye an itibariyle işlemlerin geçtiği yer olarak görünmekte. bin iki yüz kırk yedi en düşük seviye olarak karşımıza çıkıyor. Hemen burada kısaca bir sanayi tarafında son rakamlarına bakalım. Oradaki son durum nedir? Güçlü bilançolar gelmeye devam ediyor. Sanayi cephesinden de keza aynı şekilde iki bin yedi yüz kırk beş ki sanayide de aslında son bir haftalık en yüksek seviyeyi e, an itibarıyla görmekteyiz. sıfır on yedilik bir yukarı yönlü hareket var. Borsa İstanbul'daki son duruma ve endekslerdeki, e, alt endekslerdeki son duruma baktık, ekrana getirdik. Şimdi yorum alma zamanı. Ahlatcı Yatırım Hazine Müdürü Arda Coşar bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Yayınlar.
Teşekkür ederiz biz de. Borsa İstanbul'u yeniden bin beş yüzün üzerinde görüyoruz. Bilançolar açıklanmaya devam ediyor. Bir taraftan bu e, Mart sonrası oluşan boşluğun kapandığını aslında görmekteyiz biz. Tamamen bilanço etkisi midir? Bununla ilgili beklentiler nasıl? Yön nasıl?
Ee, yön şu anda pozitif gibi gözüküyor. Bir kere yurt dışına bakarsak yurt dışı pozitif. Ee, S and P beş yüz ve Dow Jones dün yeni e, tarihi zirvelerini test etti.
Hı hı.
Ee, aynı şekilde Nasdaq da tarihi zirvesine yakın yerlerde işlem görüyor. Yurt dışına gelince bilanço sezonu, e, şu ana kadar açıklanan bilançolar ya beklentiye paralel veya beklentiden yüksek kar rakamları geldi bir tanesi haricinde. Ama genel manada e, beklenti üzerine bilançolar geldiğini söyleyebilirim. Bu da pozitif olarak fiyatlanıyor ki bankacılık, Akbank'ın bilançosu oldukça iyi geldi, beklenti üzerine geldi. Bu da e, bankacılık öncülüğünde bugün itibariyle Borsa İstanbul'u yukarı doğru pozitif olarak e, ayrıştırıyor. E, bundan sonraki süreçte tabii e, yine e, yurt dışı gündem, e, yurt dışı politik gündem de söz konusu. Ancak bilanço açıklanmaya devam edecek. E, şu anda şirketlerin az bir kısmının bilançosu açıklandı. Eğer bilançolar böyle gelmeye devam ederse, ki öyle gözüküyor, pozitif gelmeye devam ederse e, Borsa İstanbul'da zaten e, iskontolu olduğunu da varsayarak, iskontolu olduğunu kabul ederek yukarı yönlü hareket e, potansiyelinin daha olduğunu düşünüyorum. E, dediğiniz gibi gap kapandı. E, bir miktar yukarı yönlü harekete mola verebilir. Ama e, daha yüksek seviyedeki faiz e, gerileme beklentileri de Borsa İstanbul'u yukarı doğru destekleyebilir. Çünkü değerlemeleri yukarı doğru itebilir. Bu sebepten dolayı bin beş yüzün üzerindeki fiyatlamaların devam edeceğini düşünüyorum. bin beş yüz elliye doğru hareketler önümüzdeki günlerde ve haftalarda görebiliriz. Ee, olumsuz senaryo ihtimallerinde ise yurt dışı kaynaklı herhangi bir olumsuz e, bir senaryo durumunda ise bin beş yüz aşağısında bin dört yüz seksen desteğin üzerine kalacağını düşünüyorum. Ama genel manada iskonto faktörünü ve bilanço rakamlarını baz alırsak daha e, Borsa İstanbul'da e, yukarı yönlü potansiyel olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Peki bankacılıktaki son durum, son açıklanan işte dün itibariyle yine dün akşam itibariyle de e, bankacılık tarafından bilançoları almaya devam ediyoruz. Akbank'ı takip etti, garantiyi alıyor olacağız keza. Oradaki beklentiler nasıl? Biraz daha böyle sektörel konuşacak olursak mesela bilanço dönemiyle beraber ve sonrasında hangi sektörler ön plana çıkabilir?
Ee, şöyle söyleyeyim, bankacılıktan başlarsak zaten e, bankacılık sektöründe özel ve büyük çaplı bankalardan bahsediyorum bu arada.
Hı hı.
Zaten kar artış e, beklentisi vardı.
Evet.
E, ancak Akbank'ta gördük ki e, beklentilerin üzerinde bir kar artışı söz konusu olduğunu gördük. Bu tabii diğer gelecek olan e, bankaların da beklentilerini yükseltti. Bu sebepten dolayı bankacılık sektörü e, hisselerinde e, pozitif bir ayrışma görüyoruz bugün itibariyle. Yukarı yönlü bir seyir görüyoruz. E, bundan sonra gelecek yine e, bankaların bilançoları bu yönde olursa bankacılık endeksinde bir süreliğine de olsa e, pozitif ayrışma görebiliriz. Sanayi tarafına gelince sanayide tabii e, daha çok şu ana kadar otomotiv sektörü bilançoları açıklandı. E, ya beklentiye paralel veya beklentiden iyi geldiğini söyleyebilirim otomotiv sektörüne şu ana kadar açıklanan bilançoları. E, beyaz eşya aynı şekilde beklenti veya beklentiden iyi geldi. E, savunma sanayi tarafında beklentiden geride kalan bir bilanço gördük. E, bunun dışında genel manada hem reel sektör hem bankacılık tarafına bakarsak e, beklenti üzeri karlar söz konusuydu. Ama bankacılık tarafı daha iskontolu ve makro ekonomik dengelerden veya makroekonomik kararlardan daha fazla etkilenen hassas bir sektör olduğu için e, Akbank tarafında gelen bilanço e, başta Akbank olmak üzere e, bankacılık sektörünü e, hisselerini, fiyatlarını pozitif olarak etkilediğini görüyoruz.
Evet. Peki bir taraftan e, merkez bankalarının da karar haftası diyebiliriz aslında. Avrupa Merkez Bankası e, ne yapacak? E, bununla ilgili soru sormak istiyorum. Şimdi İngiltere Merkez Bankası orada biraz daha ayrışıyor. Muhtemelen faiz artırımına gidecekleri tartışılıyor ama Avrupa Merkez Bankası'nda işte P E P'le ilgili sürecin sonlandırılmasına yakınlar mı? Herhangi bir e, faizlerde değişiklik olmasa da ne gibi mesajlar takip ederiz?
Avrupa Merkez Bankası'na şu anda bir aksiyon beklentisi yok. Zaten tapering ile alakalı e, açıklamasını yapmıştı. Tapering'e başlıyor.
Hı hı.
E, yani piyasa beklentileri dahilinde e, tapering e, fiyatlamaya da girdiğini söyleyebilirim. Zaten hem F E D tarafında hem Avrupa Merkez Bankası tarafında zaten faiz tarafında bir değişiklik beklenmiyor. Verilecek mesajlar önemli. Şöyle ki e, şu an dünyada birçok e, üründe veya birçok e, emtiada arz kısıtı var. E, fiyatlar yükselmiş durumda. Bu da üfeyi ve dolayısıyla tüfeği küresel bazda yukarı doğru etkiliyor. Dünyada enflasyonu yukarı doğru çekiyor. E, bu sebepten dolayı herhalde, acaba Avrupa Merkez Bankası bir e, mesaj verebilir mi önümüzdeki dönem para politikalarına dair? Bu izlenecektir diye düşünüyorum. İkincisi, başta enflasyon olmak üzere makroekonomik gösterge beklentilerinde yukarı yönlü bir e, revizyon gelir mi gelmez mi? Özellikle enflasyon tarafı burada şu an dünyada problem olduğu için önemli. E, enflasyon tarafında da e, yukarı yönlü bir e, beklenti revizyonu gelir mi gelmez mi? Bu söz konusu. İngiltere tarafına bakarsak İngiltere tarafı daha müzdarip. E, Avrupa tarafına göre enflasyon daha fazla etkilenmiş durumda. Bu sebepten dolayı İngiltere Merkez Bankası'nın da e, Avrupa, Avrupa Merkez Bankası'na göre daha önce aksiyon alması e, beklenebilir. Zaten beklentiler de var. E, acaba bu da bununla alakalı bir mesaj gelir mi gelmez mi? E, bunu izleyeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler, katkılar için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Ahlatcı Yatırım Hazine Müdürü Arda